beş altı Kasım Dolunay enerjisini sakın kaçırmayın arkadaşlar. Sizin sadece yapmanızı istedim. beş Kasım'da gördüğünüz videoyu altı Kasım'da gördünüz. Önünüze şu bardak suyu alın. Ben şimdi niyet ediyorum. Rabbim buraya gelen, burada enerjisi güzel olan insanların niyetleri için la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya baki entel baki. Allah'ım bizi kıranlar kırdıkları yerden kırılsınlar. Evla leke fe evla. Allah'ım hakkımızda konuşanları yerin dibine girsin. Allah'ım ya Fettah, ya Fettah, ya Fettah ismi hürmetine her yerden bize bol para akışı, altın, euro, dolar akışını nasip et. Hesabımızda her yerden para akışı olsun. Aklınızdaki kişiler dönsün. Allah'ım sokak canlılarına sen yardım et. Ülkemize sağlık, huzur, mutluluk, ezanlar dinmesin. Allahu Ekber, bayrak inmesin. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz ya videoyu. beş altı Kasım'da bunu sadece Asya Meleğin enerjisini aldım diyorsunuz. Bu suyu içiyorsunuz. İki gün boyunca yapıyorsunuz.